Şu anda üzerinde bulunduğumuz kale Anadolu'nun tek dolma kalesidir. Yani Zile tabak gibi bir ova. Böyle olunca bir kale yapma gereksinimi duyulmuş dört bin yıl önce ve şehrin tam ortasına bir yükselti yapılarak bir kale, dolma kale yapılmış. Kim tarafından yapılmış? Ninova Melikesi Semiramis tarafından yapılmış. iki kilometre karelik böyle bir enteresan bir alan, tabak gibi şehre tam panoramik olarak bakan bir coğrafyada ve tarihte de çok önemli e, olaylara sahne olmuş bu kale. En önemli olay da Roma İmparatoru Julius Caesar'ın Anadolu'ya ilk seferi, ilk ve son seferi Zile Kalesi'ne ve Zile'ye yapmıştır. Sezar elli iki yaşındayken artık savaş yapmak istemez. Mısır İskenderiye'de bir açık hava toplantısı yapar ve orada halka seslenir. Ben artık dünya imparatoruyum. altmış tane ülkeyi fethettim, kendime bağladım der. Fakat Roma Senatosu'ndan bir komutanı kalkar der ki sen nasıl e, dünya imparatorusun? Zela'daki, Pontus'taki ikinci Farnekes senin gönderdiğin kuryelerin kafasını kesiyor der. Sezar yirmi bir yaşındaki Kleopatra'ya aşıktır. Artık savaştan yorulmuştur ama bir prestij meselesi olur ve Anadolu'ya sefer yapmaya karar verir. Ne kadar? iki lejyon askerle, yani on sekiz bin askerle e, Suriye'ye hareket eder. Suriye'den bir lejyon sniper, yani keskin okçu askerler alır. Ee, Anadolu'dan da e, Tarsus'tan, Kadışehir, Akdağ Madeni tarafından da Veteranlar Lejyonu toplar. Yani bir on bin asker de bu coğrafyayı bilen e, tecrübeli askerleri toplar. Toplam kırk bine yakın, yani otuz altı bin askerle Zela'ya, yani şimdiki Zile'ye gelir. Zile'nin hemen e, güneyinde Kurupınar köyüne konuşlanır. Der ki ben Farnekes'le çok eski bir husumeti vardır. Babası ikinci Mihridat'tan dolayı. Çok fazla teknik detaylara geçmeyeceğim. E, Sezar e, Zile'nin içinde, biz bu Zela'nın içerisinde bu savaşı yaparsak bize e, sıkıntı olur. Genç bir komutandır Farnekes'ler. Hemen savaşı sekiz kilometre kuzeydeki Amasya Zile arasındaki bir e, ovaya doğru çeker. E, kendisi Skotius Tepesi'ne, Altıağaç mevkiine konuşlanır. E, Yünlü Tepesi'ne de Farnekes'in orduları, Pontuslar konuşlanır. Peki biz bu kadar detayı nereden biliyoruz? Yani iki bin küsür yıl önceki bu kadar detayı biz e, bir tarih grubuyla ciddi bir araştırmalar yaptık. E, şeyde İngiltere'de British Museum'da e, bir e, kitap bulduk. Hirtius kitabı. Hirtius Sezar'ın e, bir teğmenidir. Sezar tarihe çok meraklı olduğu için yanındaki bütün anıları, olayları Hirtius kaleme almıştır ve daha sonra o bir kitap olmuştur. O kitapta e, Zela Savaşı adeta bir sinema filmi gibi gözünüzün önüne gelir. Biz onu okuyunca tabii coğrafya gözümüzde şekillendi ve çok enteresan bilgilere, verilere ulaştık. Sezar o iki tepe e, arasında olan savaşta küçücük bir alanda Sezar'ın askerlerinin büyük bir bölümü e, adeta e, biçilir ve ölür. E, kalan kısmının da yarası e, yaralanır. Farnekes yine o kadar büyük bir kayıp verir. Ama e, bütün askeri ritüelleri alt üst ederek Farnekes e, tepeye ve güneşe doğru Sezar'a saldırır. Sezar orada askeri dehasını kullanarak e, bizim Gladiator filminden hatırladığımız o tırpanlı e, atlı arabalar vardır. O atlı arabaları e, Farnekes'in yanlarında kılıç olan askerlerinin üstüne sürer ve adeta o coğrafya bir kan gölüne döner, kol bacak tarlası olur ve Sezar e, tam bu bulunduğumuz alanın ön tarafına gelir. Farnekes e, Sinop'a kaçar, e, Amasya üzerinden e, gelir ve tarihin o en kısa ve veciz mektubunu bir kurye ile Roma'ya gönderir. Mektupta sadece şu söylüyor, üç kelime vardır. Veni, Vidi, Vici. Yani dünyada binlerce şirket, firma e, bunu e, marka olarak kullanmaktadır. Bu söz sadece Sezar, Jules Sezar Zile'de söylemiştir, Zela'da söylemiştir. E, sözün anlamı şudur, savaş çok kolay oldu aslında. E, geldim, gördüm ve yendim demiştir. Aslında savaş hiç kolay olmamıştır. Sezar askerinin büyük bir bölümünü kaybetmiştir. Ortalık kan gölü olmuştur. Diğer bölümü yaralıdır ama zaferi elde etmiştir. Zile'yi fetheder, Zela'yı. Ve bu sözü biz Türk Patent Enstitüsü tarafından tescilledik. Ee, burası savaş ve dünya tarihi açısından çok önemli bir merkezdir. Ee, özellikle Roma tarihiyle ilgili her yıl e, onlarca, yüzlerce araştırmacı buraya gelirler. Sezar'ın niye buraya geldiğini, bizi yerel araştırmacı olarak bizden bilgiler alıyorlar. Yine Harp Akademileri Komutanlığı burayı kamp alanı ilan etmiştir. Gelir askerlerine bu savaşla ilgili detayları verirler. E, Zile'nin e, tarihinde en önemli noktalardan birisi milattan önce kırk yedi yılında iki Ağustos'ta Roma İmparatoru Jules Caesar'la ikinci. Farnekes arasında yapılan o savaştır. Bütün tarihi kayıtlarda bu böyledir.
Zile e, Türkler ve Osmanlı tarihi açısından da çok zengin bir bölgedir. Yani bu e, kaleyi ve Zela'yı e, bir, bir dönem e, Araplar fethetmiş. En son e, Anadolu'dan e, Alparslan'la birlikte geldiği zaman e, Türkler burayı fethederler ve burada her karışına bir e, karışında bir e, Alperen izi vardır. Çünkü buraya bir baktığınız zaman her sokakta bir evliya görürsünüz. Evliya derler, önüne e, çevirmişler ve arkasında bakarsınız bir Arap dede yazar. Onlarca evliya, yani buralar bir Alperenler şehridir aslında. Zile'nin etrafında beş tane büyük tepe vardır. Her tepenin üzerinde bir e, Horasan ereni yatar. Hemen e, güneyinde Hüseyin Gazi Tepesi vardır. Hüseyin Gazi Tepesi vardır. Onun üzerinde Hüseyin Gazi Hazretleri yatar. Hemen e, kuzey tarafında Şeyh Ahmet Tepesi vardır. Üzerinde Şeyh Ahmet Hazretleri yatar. Aslan Baba yatar. Adeta bu coğrafyanın manevi bekçileridir onlar. Ee, Üstad Mustafa Necati Sepetçioğlu bir makalesinde aynen öyle diyor. Ben diyor e, Sepetçi Sokağı'ndaki evimizde diyor, annem diyor sabah her sabah kalkar pencereyi açar, bir oraya okur bir oraya okur. Biz zaten fakir bir aileydik. Tek bir evde diyor e, soba yakardık o, tek bir odada diyor. Biz de kızardık diyor. Kış e, çetin geçer burada kışlar. E, evi soğuturdu annem diyor. Anne sen kime okuyorsun, niye böyle yapıyorsun dediğimizde diyor, annem diyor çok güzel bir söz söyledi ve kulağımdan diyor hiç o söz çıkmaz diyor. Ben buranın manevi bekçilerine, gerçek sahiplerine okuyorum. Siz yarın geçim kaygısıyla bu memleketi terk edip gideceksiniz. Ama bu şehrin manevi bekçileri burayı bekleyecekler. Kim anne o manevi bekçiler dediğimiz zaman Horasan erenlerini bana saydı diyor. İşte Beyazıt Bestami Hazretleri, işte e, Hüseyin Gazi Hazretleri, Şeyh Ahmet Hazretleri, Aslan Baba, Ethem Çelebi, Musa Fakih, Muharrem Efendi. Bura adeta içeride bu manevi e, enerjiyle sarhoş olursunuz. Gezdiğinizde birazdan göreceksiniz.